Ülkemizde düzenlenen en kapsamlı, her şehir ve yaştan gençlerin, öğrencilerin katılabildiği teknoloji festivali olan Teknofest'e katkılarımız devam ediyor. Sivil toplum kuruluşu olarak derneğimiz 3 senedir üst üste takımlar çıkartmakta olup 2020'de çıkartmış olduğumuz takımımız sualtı kategorisinde 9. olmuştur. 2021 yılında, yani geçen sene çıkartmış olduğumuz 23 takımdan bir tanesi birinci, üçüncü, beşinci ve 11. olmuştur. Lansman ödülü alan takımlarımız da mevcuttur. Bu ve bundan sonraki senelerde çıkartacağımız takım sayılarını artırıp ülkemizin teknoloji geleceğine katkıda bulunmayı hedefliyor ve inanıyoruz. Eğitici ve öğretici olan TEKNOFEST yarışmalarını dernek olarak destekliyor. Bütün öğrencilere katılımları için ve desteklerimizi sunuyoruz.
Teknofest'le ilgili özellikle ülkemizdeki millileştirme çalışmalarıyla ilgili, yerli ve milli teknolojilerle ilgili çok güzel faaliyetler oldu. Hemen hemen büyük bir çoğunluğuna katılma fırsatı bulduk, destek olduk. Bu konuda konuştuk. Ben hep şunu söylerim genç arkadaşlara, teknoloji de yaşayarak öğrenilir. Yani sadece okuyarak öğrenmek çok zor. Yani bunu yaşamanız lazım. O süreçlerin içinde bulunmanız lazım. Bir şeyi tasarlamanız lazım, üretmeniz lazım. Yaptıklarınızdaki hataları görmeniz lazım. Gördüğünüz hataları düzeltmeniz lazım. Bunların sonunda hepiniz birçok ders alıyorsunuz. Aylar süren çalışmaların sonunda ortaya bir ürün çıkartıyorsunuz. Aslında siz adım adım kendinizi yetiştiriyorsunuz. Bu çok önemli bir faaliyet. Bu anlamda da özellikle bu tür yarışmaları çok önemsiyorum ve bunlara da katılımın maksimum derecede olmasını zaten her zaman teşvik ediyoruz.
Zamanımızdaki 5 senelik, 10 senelik, belki 7 senelik mühendisin yapabileceği işlerle şu an Türkiye Teknoloji adına. Ve zaten 2018'den beri biz nasıl o tarihten itibaren zaten TEKNOFEST şu anki çalışmış olduğumuz alanlarda çalışıyor olsun arkadaşlar. Tecrübelerini o noktada geliştirmiş olsunlar. Hem bizim onlara